Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Evet arkadaşlar, umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atmayı unutmazsınız. Evet arkadaşlar, Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni aşk dolu fotoğraflar sizler için video şeklinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu takip atmayı unutmayın. Takip atın, takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.